Herkese merhabalar. Yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerik var ve çoğu kişi de mesela kupa için düzen istiyordu. Onun için ara sıra bu gibi bir video yapmayı düşünüyorum. Videonun konusu şu: düzen. Düzenlerimi nasıl yapıyorum ve tuzakları nasıl ayarlıyorum? Birazcık bundan bahsedeceğim. Öncelikle göstermek istediğim düzen bu. Yani bu videonun konusu olan düzen bu. Düzeni nasıl alıyorum, ya nasıl buluyorum? Önce bunu söyleyeyim. Efsane Lig'de yüksek kupalı oyunculardan ekran görüntüsünü alıp, yani onlara saldırdığım zaman ekran görüntüsünü alıp ayrı bir cihaza bu fotoğrafı aktarıp o resme bakarak kendim tek tek böyle yerine koyuyorum, duvarları çiziyorum, bilmem ne. Bu şekilde yapıyorum. Tuzakları da tamamen kendim koyuyorum baştan, sıfırdan. Şöyle bir tuzaklara bakacak olursak, bakın tuzaklarda genelde şu üç orduyu düşünüyorum kupada. Elektro, süper büyücü tazı balon ya da kraliçe yürüyüşü. Çünkü süper atıcıya pek fazla bir çareniz yok. Aynı şekilde hibride çok fazla bir çareniz yok. Ve genel olarak kullanılan ordulardan geriye kalan üç tane ordu bu saydığım elektro, süper büyücü ve kraliçe yürüyüşlü tazı balon. Genelde bunlara tuzak yapmaya çalışırım. Hatta kraliçe yürüyüşlü tazı balona da çok fazla tuzak yapamazsınız aslında. Şöyle tuzakları neye göre yerleştirdim? Önce onu bir söyleyeyim. Bu kasırgaya koymamın sebebi elektro ile bu üstten girerler. Hero'ları bu aşağıya getirmezler diye düşündüm. Yani X Y'yi var, burada belediye binası var, kaya sıçarlar görebilir ve hero'lar çok fazla sağa çıkamaz. Onun için buradan atarlar hero'ları. Elektroyu buradan, Zeppelin'e de belediye indirirler diye düşündüm ve kasırgayı buraya koymamın sebebi bu. Daha sonra süper büyücü için şöyle tuzaklama yapabilirsiniz. Zeppelin'i durdurduğunuz an o saldırıdan neredeyse defans kazanırsınız. Yani üç yemezsiniz. Bu düzende de şöyle bir tuzakları kapatacak olursak süper büyücüyü burada nereye atabilirsiniz? Yani bu arka noktalar atmanız birazcık sıkıntı. Mesela buraya attınız diyelim. Cehennem Kulesi anti uçak güzel düşüyor. Klan Kalesi muhtemelen o da düşüyor ama bu bölmede bir kere tekli Cehennem Kulesi kalacak. Ve daha sonra belediye binasının etrafında X Y'yi, Kaya Saçar bunlar kalacak. Yani belediye binasını hero'larla almaya çalışsanız ayrı bir sıkıntı. Kazı balonla almaya çalışsanız ayrı bir sıkıntı. İki tane kaya saçar var çünkü. Ve arka tarafta da daha kraliçe ve koruyucu var. Onun için ben kendi görüşüm olarak, yani ben olsaydım nasıl saldırırdım diye baktığımda şu belediye binasının arkasından Zeppelin'i yollayıp oradan belediye binası düşüyor. Hatta aynı zamanda bomba kulesini alıyor büyücüler. Üstüne rakibin kraliçeyi alırlar. Yani bizim kraliçemizi alırlar daha doğrusu. Ve X Y'ni düşürebiliyorlar buradan. Bu bağıran ne? Şu mu? Her neyse. O yüzden en mantıklı yer burasıydı. İki tane güdümlüyü buraya koydum. İki güdümlü Zeppelin'i düşürmek için yeterli. Süper büyücü için böyle bir tuzak yaptım. Elektroda ek olarak nasıl bir tuzak yaptım derseniz, Elektroda biliyorsunuz girişte koruyucu yeteneği kullanıp balonları koruyorlar. Balonlar bir yere kadar idare ediyorlar ve Elektroların hasar görmesini ve tuzaklardan korunmasını sağlıyorlar. Burada da koruyucunun girişteki yeteneği gidene kadar balonlar gelecek buraya. Buradan aşağıya fazla yetişemezler. Buradaki güdümleri koymamın sebebi bu. Balonlar bu yukarı taraflarda ölsün. Elektro içeriye geldiğinde güdümlerle erisin diye. Onun sebebi bu. Yani bu arka taraftan elektro ile girerler mi? Çok zor. İki patlatıcı da bakıyor. Videonun başında söylemeyi unuttum. Bir de süper okçuya da genelde dikkat etmeye çalışıyorum tuzak konusunda. Şöyle bakın. Süper okçuyla dalanlar bu köye direkt karşıdan dalamazlar. Zeppelin'i oradan yollayamazlar çünkü koruyucunun yeteneğiyle birlikte. Ya bu alt taraftan saldırırlar ya bu üst taraftan. Genelde de tercih ettikleri kısım bu alt taraf olur. Bu alt taraftan saldırdığı zaman Zeppelin hava patlatıcının sadece bir tanesine karşı gelecek. Ona da bir tane buz atıyorlar. Buz attıktan sonra tam buraya gelir. Süper büyücüyü indirir. Oradan iki X'yi kaya saçarların ikisi iner. Belediye binası düşer. Güzel bir değer elde eder. Onun için de şuraya görüyorsunuz bomba ve küçük bomba koydum. Bazı oyuncular klan kalesine goblin almıyorlar ve sadece süper okçu alıyorlar. Onlar için bu birebir şifa niyetine. <laughs> Direkt süper okçular ölür burada. Zaten süper okçu ejder saldırısını durdurmanın en böyle net yolu süper okçuların ölmesi ve hasar verememesi. Yani burada süper okçu öldüğü an direkt belediye binasını alamazlar. Tek yıldızda kalırlar. Çünkü hero'lar için çok zor bir bölge dediğim gibi. Tesla'lar da yine bakın şöyle kapattığım zaman anti uçağın etrafında sadece toplar var. Hava savunması birazcık uzakta kalıyor. Onlar düşmüş olacak mesela balonlar geldiği zaman içeriye. Tesla'lar da o sırada devreye girecek. Kırmızı bombaları da şöyle bir tavsiye vereyim. Genelde köyün merkez noktalarına ve hava savunmasından uzak yerlere koymaya çalışırım. Çünkü mesela hava savunmasının yanına koyduğunuzda hava bombasını, bu kırmızı bombaları tazı patladığı zaman hava bombaları boşa gidiyor. Hatta bunu göstereyim videosunu hemen. Evet, şimdi hava bombasının üç tanesini göstermek amaçlı şu topun arkasına koydum. Tazıyı buradan yolluyorum. İzleyin. Hava bombaları ne kadar boşa gidecek göreceksiniz. Çünkü tazının parçaları anında ölüyor ve bakın hiçbir şey öldüremeden o üç tane hava bombası boşa gidiyor. Siz bu hava bombasını bu köyün merkezlerinde kullandığınızda çok daha verimli olur. Veya böyle cehennem kulesinin dibinde de olabilir birkaç tane. Şimdi gelelim diğer tuzakları neye göre koydum. Mesela bu yaylı tuzağı koymamın sebebi şampiyon burada ya. Kelle avcısı atıyorum buradan yolladılar. Tazı balona başladılar. Bu boşluklardan geçerek ilerlerler. Gözcülük görünümü alayım mesela bak. Şu binanın şöyle direkt hizasından gitmez. Yani fizik kuralından dolayı içinden geçmeyeceği için binanın bu aralarından geçiyorlar. Aralarından geçtiği zaman yaylı tuzağa basıp zıplıyorlar. Aynı şekilde burada da mesela binaların bu arkasına koymadım da şu arasına koydum. Çünkü Hayalet değil bunlar. O yüzden böyle buna dikkat edebilirsiniz yaylı tuzaklarla alakalı. Bu iskelet büyüsünü koymamın sebebi de belediye binasında mesela böyle tekte kalacak durumda olur. Şampiyon atar. İskeletler çıksın, şampiyonu oyalasın. O tarzda bir düşüncem vardı. O yüzden koydum. Güdümleri söyledik. Kırmızı hava bombalarını da söyledim. Dev bombaları da ve şu iskelet büyüsünü koymamın sebebi tekli cehennem var bakın. Yine şampiyon oraya gelirse iskelet büyüsüyle uğraşsın. Dev bombaları da şurada kraliçe var görüyorsunuz. Kraliçeden dolayı Barbar Kral'ın yeteneğini bastığında kraliçeyi öldürüp belediye binasına gittiğinde bomba barbarları öldürsün belediye alamasın diye. Gerçi burada kaya sıçarlar var. O bombaya ne kadar gerek var bilmiyorum. Ve bomba kulesi de var. Onu kaldırabiliriz oradan. Ki zaten bu benim ilk tuzakları yaptığım hali. Bu tuzakları bu şekilde yerleştirdikten sonra şunu yapıyorsunuz. Gelen saldırılara göre tuzakları değiştiriyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim. Mesela bu hali benim güncellemiş halim. Neyi değiştirdim burada? Kasırgayı değiştirdim. Burada baktım Zeppelin'le pek yollayan yok. Genelde elektro ile bu arka taraftan girdiler. Hero'ları da bu yandan attılar. Ve kloncu arkadaşlar mesela buraya Zeppelin'i gönderiyorlar. Belediye binasına atıyorlar. Kaya sıçarın üstüne atıyorlar. Müthiş bir değer elde ediyorlar. O yüzden kasırgayı oraya koydum. Kasırga böyle sola doğru çevirdiğinde belediye binasının üstüne getirecek balonları ve balonlar gümleyecek. Bombaları az önce çekmiştim. Nereden aldım ben onu? Buradaydılar. Yine aynı şekilde bu hava patlatıcıları da o klondaki balonlar için koydum. Şimdi savaş tekrarlarına gireceğiz bakın. üç yediğim. Çünkü bu düzeni bugün de kullandım. Geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Yeni aklıma geldi. Buraya birkaç tane daha küçük bomba koydum görüyorsunuz ve şu arkadaki boşluğa bomba koymamın sebebi bu. Onu söyleyeyim. Zeppelin'i tam şu köşeye indirenler oldu, tamam mı? Zeppelin'i köşeye indirdiklerinde goblinler klan kalesine gidecek bir kere. Yani dikkatli dalanlar, tecrübeli arkadaşlar, ejder ve süper okçu kullanan tecrübeli arkadaşlar goblin alıyorlar. Goblin'i bıraktıklarında buraya klan kalesine gidiyor. Klan kalesine gidince bu tuzaklar boşa gider. Yani boşluktaki tuzaklar. O yüzden bu üst tarafa koydum ki goblinler klan kalesine gitsin. Sonra süper okçuları klonladığında bu bombalar bir merhaba desinler. Size şu saldırıyı izletmek istiyorum. Tam olarak düşündüğüm gibi Zeppelin yollamış bu arkadaş. Sonra güdümlüler dışarıda bırakıyor Zeppelin'i. Sonrası zaten <laughs> işkence. Başka hiçbir şey değil. Rakip için işkenceden başka bir şey değil bu. Sonra gelelim bu üçlemiş. Bu üçleyememiş. Klon. Daha sonra bunu yapmış. Süper okçu, goblin, muhtemelen tuzaklar çalıştı. Hepsini izletmeyeceğim. Bu saldırıda üç yemişiz ve klan kalesinde goblin yok. Hemen bir bakalım. Üst taraftan saldırmış bu ejderle. Alttan gelseymiş bombalara gelirmiş ama üstten saldırdığı için bomboş bir alana atmış. Yani klan kalesinde goblin yok. Burada bomba olsa direkt tek yıldız bu saldırı. O yüzden buraya birazcık bomba koyacağız. Şu belediye binasının yanındaki bomba çok işlevsel değildi. Söylemiştim kaya sıçar vuruyor diye. Onu oraya çekeceğiz. Şimdilik aklımızda bu bulunsun.
Gerisini üçlemiş zaten. Temizliği yaptıktan sonra süper okçu da. Arkasına bakmaya gerek yok. Süper atıcıya çok bir çare yok. Bu alev atıcı kullanmış. Alev atıcıyı birçok kişi şuradan atıyorlar. Belki buraya alev atıcı için bir tuzak düşünebiliriz birazcık. Tuzakları ayarlarken de sadece tek bir orduya yönelik tuzak ayarlamamak lazım. Verimli kullanmalıyız. Ama bu zaten yeti de almış. İyice garantinin garantisi saldırı yani. Alev atıcıya hiçbir şey yapamazlar. Basit bir üçlük almış olması lazım. Boom saldırmış. Mesela Boom'u izleyelim. Kendisi bir e-sporcu. Bilmeyen yoktur herhalde. Varsa da iki bin yirmide dünya şampiyonu olmuş takımdaydı herhalde. Yani o takımdaydı da iki bin yirmide miydi onu hatırlayamayacağım. İzleyelim. Bebek ejderi atmış. Kraliçe ile belediyeye gidecek muhtemelen. Barbar Kralı da üst tarafı kesmiş. Şampiyonu atmış. Şampiyon atması sebebi belediye binasını kralla almaktı muhtemelen ama oradaki iskeletler bayağı bir sıkıntı çıkarmış. Yani birazcık beleşe gitmiş şampiyon orada. Ama kraliçe ile belediyeyi alacak zannedersem. Balonu şifacıları korumak için atıyor. Güzel bir hareket. Rakibin şifacıya güdümlü indi. Oradaki güdümlünün sebebi bu arada buradaki boşluğa zeplin gitmemesi için de muhtemelen. Tesla tazı balona üstten başlıyor. Bakın kelle avcısı iş yapacak mı bakalım. Tam dediğim yerden geçiyorlar. Oradaki yaylı tuzakları kaldırmış mıyım ben? Kaldırmışım. Kraliçe de Tesla'dan dolayı aşağıdan gidiyor. Bakın belediye binasına gitmiyor. Şifacı burada güdümlü yemiş. Bu belediye nasıl aldı ya? Bir öfke dağıtmış. Evet, bir güdümlü daha yemiş şifacı ölmemiş ve direkt kraliçe belediyeye dönmüş. O zaman şuradaki güdümlü sayısını arttıracağız, tamam mı? Tam bu noktadaki güdümlü sayısını arttıracağız. Şifacılar ölsün. Bir tane de arkaya iskelet koyabilirim. Kraliçe uğraşsın. Ve buradaki yaylı tuzağa ne oldu onu kontrol edeceğiz. Başka da bakacağımız bir şey yok sanırım şu an. Düzenin orijinaline geldik. Evet, bu güdümlüler güzel. Onlarda sıkıntı yok. Bunları alalım. Gerçi elektro için orada daha mı iyi diyeceğim de. Yok ya, kaya sıçara da her türlü gelecek elektrolar. Şöyle buralara yayalım bu güdümlüleri. Hatta şu bombanın bir tanesini daha kaldıralım. Yan yana da koymuyorum güdümlüleri çünkü hepsi bir tane şifacıya odaklanırsa yani bir anlamı olmaz. Sonra buradaki bombayı gereksiz demiştik. Onu şu noktaya alalım. Şuraları da birazcık dolduralım.
Bu iskelet büyüsü, iskelet büyüsü diyorum. İskelet tuzağı da pek bir işe yaramıyor gibi. Onu ne yapabiliriz? Onu ne yapabiliriz? Arkaya koyacağız demiştik. Kraliçeden dolayı. Güzel. Bu iskelet tuzağını da şöyle köşeye bırakacağım. Çünkü az önce atıcıyla alan oradan koruyucuyu yürütmüştük. Koruyucu cehenneme aldı. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Bu Tesla'yı ver oradan. Şuraya koy. Alev atıcı için ufak bir sürpriz olsun. Hani bir ihtimal. Hatta bu bombayı koyabiliyorsak buraya koyamıyoruz. Neyse. Bomba yerinde dursun. Yaylı tuzakları geriye alacağım. Şuraya. Diğerini nereye bırakayım? Hadi diğeri de kalsın burada. Aslında tekrarlardan anladığım kadarıyla buradan pek zeplin de yollayan yok. O yüzden bu güdümlüyü buraya atalım. Şifacılar kesinlikle ölür yani oradan girdikleri zaman. Hatta bu iskeleti de belediye binasının şu yakınına koyalım. Şöyle bu hava bombasıyla değiştireceğim. Mesela tam burada kraliçenin canı gitti. Yani şifacılar öldü çünkü. Kraliçenin canı tam gitmek üzere belediyenin, belediyeyi alacak kraliçenin yeteneğiyle, ama iskeletler bir anda çıksın. Tam yeteneği basacağı anda iskeletler uğraştırsın kraliçeyi, belediye alamasın. Tekte kalsın. Bir tane de güdümlü şuraya koymak istiyorum. Anti uçağa. Buradaki alev atıcıya nasıl bir çözüm bulabiliriz? Hiçbir fikrim yok. Muhtemelen bulamayız. O yüzden şu an düzen bence gayet güzel oturdu yani. Bu bombanın sebebi mesela bizim Barbar Kral rakibin Barbar Kralı'yla savaşacak. Burada kralın yeteneğini kullandığında rakibin barbarlarını bomba direkt öldürsün. Oradan çıkamasınlar. Kaydedelim. Hatta kaydetmeden önce aklıma şöyle bir fikir geldi ama. Şimdi balonlar gelecek ya böyle. Buradan iki tane Tesla'yı eksiltsem. İki tanesi kalsın çünkü kraliçeyi aşağıya çekiyor bu Tesla'lar. Belediyeye götürtmüyor. Şimdi balonlar böyle geldiğinde şu topa gelecek. Toptan Tesla'ya gitsin. Tesla'dan da Büyücü Kulesi'ne gitsin. Cehennem Kulesi'ne hiçbiri gidemesin. Bak şu an aklıma geldi bu. Sanki mantıklı gibi. Bu yaylı tuzakları bir de şampiyona doğru koyalım. O daha önemli hava için. Şuralara koyalım. Şu küçük bomba da işlevsiz orada. Çünkü büyücüler oraya gitmiyor. Onu da şurada süper okçu dalanlar için koyacağım. Ve şu an sanki oldu düzen. Bu arada tekrarları gezinirken iki tane daha süper büyücü saldırısı gördüm. Herkes aynı şeyi düşünmüş. Bak bu patladı, tamam mı? Belediyeyi alamadı. yirmi dört almış. Hadi yirmi dört idare eder, eyvallah. Ama <laughs> şu adama o kadar çok üzüldüm ki. Ve Marcos eSports'ta, yani bu Marcos eSports çok sağlam bir takım. Açalım tekrarı. Ben hatta saldırısını gördüğümde, yani o eksi on biri gördüğümde o kadar düşük yüzde aldığına pek inanamadım. İnterneti falan koptu sandım. Saldırıya bak şimdi.
Bu videonun başında dediğim gibi şuraya atsak ne olur demiştim ya. Aynen onu yapmış. Tesla'ları alması güzel olmuş. Oradan şampiyonu indirmiş. Güzel. Temizlik aslında fena değil ama şu tekli cehennem kulesi çok can sıkıcı bir kule. Gerçi onu da şampiyonla almayı düşünmüş. Mantıklı. Gayet mantıklı. Ama kraliçeyle o belediyeye gitmeyi düşünürsen işte yanarsın o zaman. Şimdi tazı balona başlamış. Ben belediye binasını nasıl olsa alırım diye. Oo bak. Burada aslında kraliçenin yeteneğiyle belediyeyi alıyormuş. Bunu yeni fark ettim. Bombalar orada güzellik yapmış ve kasırga çıkmış. Kasırga çıkınca da zaten patlamış da patlamış. Bu buzda artık çaresizliğin bir göstergesi. <laughs> Bebek ejderi geliyor. Ona da bir tane güdümlü. <laughs> O da çok sinir bozucu olmuştur onun için. Çünkü alabilirdi belediye binasını bebek ejder. Öfkeli olduğu için. Buraya da hızı atmış falan filan. Sinir olmuş yani belli. <laughs> Benim adıma da zevkliydi. Şöyle son kez bir de hibrit saldırısına bakalım. Hibrit saldırısını ne yapıyor düzen? Hibrite dediğim gibi çok fazla tuzak yapmanız mümkün değil. Alev atıcı kullanmış. Bu arkadaş genelde global beş yüze giren arkadaşlardan birisi. Bu orduyla çok güzel yere götürmüş ama kraliçe iki tane kayaslar olduğu için ölmüş ve gerisine bakmaya gerek yok zaten. Kraliçe öldükten sonra bu ordunun bir anlamı yok. Evet, düzenin son hali bu. Linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Açıklamalar kısmını bulamayanlar olabiliyor bazen. O yüzden de bir tane yorum bırakıp yorumu sabitleyeyim. Oradan da alabilirsiniz, kullanmak isteyenler olursa. Bu videoluk buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.